Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere tweeTRO programında hashtag kelime bazlı tweetlere nasıl yorum, retweet veya beğeni yapabiliriz onu göstereceğim. Programımıza giriş yaptıktan sonra soldaki menüden kullanıcı toplama seçeneğini seçiyorum. Burada açılan kullanıcı toplama ekranında ilk olarak tarayıcı aç butonuna tıklayarak tarayıcımı açıyorum. Burada benden Twitter hesabıma giriş yapmamı isteyecektir. Ben daha önce giriş yaptığım için otomatik olarak geldi. Eğer siz giriş yapmadıysanız tekrardan giriş yapabilirsiniz. Şimdi hashtag'ten bir tweet toplayalım. Örneğin hashtag olarak spor girelim ve enter yapalım. Bunu Twitter arama kısmına diyez işaretiyle birlikte spor yazarak aratabilirsiniz. Veya sadece spor yazarsanız yine aynı etiketteki tweetler çıkacaktır. Bakın şu an sporla alakalı etiketlenmiş gönderiler çıktı. Program programıma geri geliyorum ve burada toplananlar listesine sağ tıklıyorum ve burada hashtag arama bazlı tweet toplama seçeneğine tıklıyorum ve otomatik olarak tweet toplama işlemim başladı. Bakın şu anda dört adet tweet topladı ve toplama işlemim şu anda devam ediyor. Burada kısa bir süre bekledikten sonra otomatik olarak toplanan tweetleri kaydedip işlem yapacağız. Örneğin şu anda otuz adet tweet topladım. Ben bunu bu şekilde bıraktığım zaman tweetler yüklenmeye devam edecektir. Örneğin otuz beş adet bize yeterli ise burada toplama işlemini durdur butonumuz mevcut. Buna tıkladığımız zaman otomatik olarak işlemi durduracaktır. Toplama işlemini durdur diyorum. Bakın otuz beş adet tweetimi topladım. Buna listeye sağ tıklıyorum ve toplananları kaydet diyorum. Buraya yeni toplama listem diyorum ve tamam diyorum. Dosya programın olduğu yere kaydedildi diyor. Şimdi kullanıcı toplama ekranındaki tarayıcımızı tarayıcı kapat butonuyla kapatıyoruz. Buna tıkladığım zaman otomatik olarak tarayıcımı kapatıyor. Şimdi beğeni, yorum, R T işlemlerine gelebilirim. Burada daha önce yüklemiş olduğum tweetler mevcut. Hemen listeme sağ tıklıyorum ve temizle diyerek listemi temizliyorum. Şimdi tekrar burada beğeni, yorum, R T işlemlerinde tarayıcı aç diyerek buradaki tarayıcımı çalıştırıyorum ve Twitter hesabıma giriş yapıyorum. Ben hemen test hesabımıza giriş yapıyorum. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra biraz önce kaydetmiş olduğumuz tweet listesini beğeniyorum ve tweet listesine aktarmamız gerekiyor. Burada listeme sağ tıklıyorum ve içe aktara tıklıyorum. İçe aktara tıkladığım zaman bakın biraz önce kaydettiğim yeni toplama listem burada belirdi. Hemen buna çift tıkladığımda bakın biraz önce kaydettiğim listemi buraya aktarmış oldum. Aktardıktan sonra tarayıcımı da açıp hesabıma giriş yapmıştım. Artık işlemi başlatabilirim. Tabi burada önce ne işlem yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. Burada Tweetlere beğeni mi yapacağız, yorum mu yapacağız yoksa retweet mi yapacağız veya hepsini mi yapmak istiyoruz? Örneğin ben beğeni ve yorum yapmak istiyorsam sadece bu iki seçeneğini, bu iki seçeneği seçebilirim. Burada yorum yapacaksanız eğer yorum listesi yüklemeniz gerekiyor programa. Burada yorum nasıl yükleyebiliriz? Örneğin yorum listesine sağ tıklıyorum ve ekle diyorum. Burada tek tek yorum ekleyebilirim. Örneğin deneme yorum yazıyorum ve tamam diyerek bunu ekleyebilirim. Veya toplu olarak yorum da yükleyebiliriz. Hemen onu göstereyim. Tarayıcımı simge durumuna alıyorum. Burada masa üstüne geliyorum ve yeni bir metin belgesi oluşturuyorum. Oluşturduğum metin belgesinin içerisine yorumlarımı yazabilirim. Örneğin yorum bir, yorum iki, yorum üç ve yorum dört olarak yorumlarımı yazdım. Bunu kaydediyorum hemen. Daha sonra tekrar yorumlar listeme geliyorum. Sağ tıklıyorum ve içe aktar diyorum. Burada sol taraftan masa üstünü seçiyorum ve masa üstünde oluşturmuş olduğum yeni metin belgesine çift tıklayarak bakın yorum bir, yorum iki, yorum üç, yorum dört olarak listemi direkt olarak aktarabilirim. Tekrar aktarmayı göstereyim. Bu listemi temizliyorum. İçe aktar diyorum. Masa üstünde oluşturduğum için soldan masa üstünü seçiyorum ve oluşturduğum metin belgesine çift tıklayarak metin belgemi buraya aktarabilirim. Şimdi aktardıktan sonra burada simge durumunu almıştık tarayıcımızı. Tarayıcıyı göster butonuna tıkladığımız zaman tarayıcımız ekrana gelecektir. Şimdi eğer bu arada yorumlarımıza resim yüklemek istiyorsak burada resim seçme butonumuz mevcut. Resim seç butonuna tıklayarak bilgisayarınızda bulunan bir resim dosyasını seçebilirsiniz. Örneğin ben bir resimi, mesela bu metin belgesini bir resim dosyası olarak farz edelim. Buna çift tıkladığınızda buraya resim dosyanızı aktarabilirsiniz. Ben tabii şu anda temizliyorum çünkü resim dosyası aktarmayacağım. Eğer siz resimli yorum atmak isterseniz resim seç diyerek bilgisayarınızdan resim dosyası seçebilirsiniz. Bütün bu işlemlerimi yaptıktan sonra son olarak burada ayarlar sekmesi mevcut. Burada işlem süresi belirtebilirim. Ben bunu hızlı ayarları aldım. üç ila beş saniye arasında işlem yap dedim. Siz burada saniye olarak süreyi yükseltebilirsiniz engel almamak için. Ben videoda olduğum için hızlı göstermek için üç ila beş saniye yaptım. Şimdi bu ayarlarımı tamamladıktan sonra burada işlem başlat başlığı altında belirli seçeneklerim var. Biz hashtag arama tweetlerine işlem yapacağımız için ayarlarımızı yaptıktan sonra hashtag arama tweetlerine işlem yap seçeneğini seçiyoruz. Bakın sol tarafta otomatik olarak işlem yapmaya başladı. Şu an Twitter beni hesaptan attı. Ben şimdi işlemimi durdur diyorum. İşlemleri durdur diyorum. Çünkü bakın Twitter beni şu an hesabımdan attı. Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız işlemleri durdur butonuna tıklayıp mevcut işlemi durdurup daha sonra tekrar komut verirseniz otomatik olarak hesap giriş yapıp işlemi tekrar başlayacaktır. Bakın şu anda otomatik olarak giriş yaptı. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız bu şekilde atlatabilirsiniz. Bakın şu an beğeni işlemini yaptı. Şimdi yorum atacak.
Evet, şu anda yorum işlemine geçti. Bakın şu anda yorumu yazdı ve otomatik olarak yorumu gönderdi. Şimdi ikinci tweet'e geçecek ve o tweet'i beğenip o tweet'e yorum yapacak. Tabi burada ayarlarda yorumların başına sonuna sayı ekleyi aktif edebiliriz. Ben şu an aktif ettim. Bakın gönderiyi beğendi. Şimdi yorum atacak ve yorumun başına sonuna da aynı şekilde sayı ekleyecek. Bakın şu anda ben seçenekleri aktif ettiğim için otomatik olarak sayıyı da ekledi. Ben şimdi işlemleri durdur diyerek işlemimi durduruyorum. Beğeniyorum, retweet şeklini bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer hashtag arama bazlı tweetlere işlem yapmak isterseniz bu şekilde işlem yapabilirsiniz.